Bu ağaç Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği dönemde 1469 yılında dualarla dikilmişti. 1509'daki Küçük Kıyamet depremini gördü, yıkılmadı. 1766 depremini gördü, yıkılmadı. İstanbul şehri yandı, o yine de zarar görmedi. İstanbul işgal edildi, düşman postallarını gördü, yine de yıkılmadı. Ama tam 556 yıl sonra bugün devrildi. Hem de Hristiyan dini lider Papa topraklarımıza ayak bastıktan sonra. Sufiler der ki 5 asırdır olmayan bir şey oluyorsa 5 asırdır yapılmayan bir hata yapılıyor demektir. Peki bu hata ne? Tarih Kasım 2025. Hristiyanlık dünyasının şu anda kalbi İznik'te atıyor. Papa 14. Leo 1700 yıl sonra Hristiyanlığın Amentüsü'nün yazıldığı topraklarda 1. İznik Konsili'ni anmaya geldi. 325 yılında İmparator Konstantin İsa'nın tanrısallığını burada oylatmıştı ve Hristiyanlığı İznik'te bu kilisede birleştirmişti. Bugün yapılan tören ise sadece bir tören değil. Bu Hristiyan dünyasının ekümenizm yani birleşme hayalinin en büyük şovu. Osmanlı'da Papa'nın bu topraklara elini kolunu sallayarak gelmesi imkansızdı. Padişah için bu halifeye meydan okumak demekti. Atatürk Cumhuriyeti'nde ise bu bir güvenlik tehdidiydi. Lozan'da kapıdan kovulan ekümeniklik iddiasının bacadan girmeye çalışması demekti. Ama bugün inanç turizmi ve yumuşak güç adı altında kapılar sonuna kadar açıldı. Batı dünyası Rusya'ya karşı Ortodoks ve Katolikleri birleştirip bir dini birlik kurmaya çalışırken Türkiye bu oyunun sahnesi oluyor. Papa'nın bu ziyaretinin anlamını bazı semboller ele veriyor olabilir. Nitekim bunu da pek sakladıkları söylenemez. Doğu ve Batı'yı birleştiren bir köprü olarak Türkiye'ye yapılan ziyaret için hazırlanan logo ise birçok anlam taşıyor. Alçalan bir lalenin karşısında yükselen bir haç figürü, bir boğaz köprüsü. Tüm bunlar ne demek? Bu logoya bir de Yunan basınında servis edilen şu görselle tekrar bakalım. Kanal İstanbul'un ayırdığı toprakları ile ortada oluşan bir dini ada devleti Ekümenopolis. Trakya bölgesi Yunanlılara, İstanbul'un Asya kısmı ise Türkiye'ye bırakılmış. İstanbul'un adaları ve İznik bölgesinde bu haritaya dahil edileceğini düşünürsek Türkiye Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğünün açıkça tehdit edildiğini düşünebiliriz. Fatih'in çınarı 556 yıl sonra sebepsiz yere devrilmedi. Biz turizm geliri artacak, arsaların değeri yükselecek diye sevinirken Lozan'da kazandığımız egemenlik İznik'te masada mı kaybediliyor? Bir milletin izini taşıyan, İstanbul'un fethini bu toprakları bir kök gibi perçinleyen ağaç yıkıldı. Vatan bir topraksa millet o toprakta bir ormandır. Ağaçlar kurursa toprak çölleşir. Toprak kaybedilirse ağaçlar köksüz kalır.